Merhaba arkadaşlar. Herkese sağlıklı, sıhhatli günler. Bugün sizlere bu kutunun içerisinde birazdan göreceğiniz Kyosho Inferno GT2 V modelini size anlatacağız. Aracımız gerçekten efsane. Hem görüntü olarak hem performans olarak aracın özellikleri olarak oldukça stabil, hızlı ve bir o kadar da albenisi yüksek bir araba. Şimdi gelin hep beraber kutunun içerisinde nasıl bir araba var ona bakalım. Evet arkadaşlar işte canavarımız burada. Aracımızın ölçeği 1.8 ölçek. Markası az önce söylemiş olduğum üzere Kuyosho'nun Inferno GT2 V modeli. z spec yani yarış özellikleri olan bir araç. Hem ESC'si hem motoru ve kumandasında birçok özellikler mevcut. Aracımızı da Alihan kardeşimiz kendisi satın aldı. Biz de onun vasıtasıyla sizlerle beraber incelemiş oluyoruz. Umarım faydalı bir video olur ve bu tarz araçların sizlere daha çok gösterebilmek adına elimizden geldiği kadar çok fazla araç çeşidi göstermeye çalışacağız. Aracımızda gördüğünüz üzere üzerinde Mercedes'in güzel bir kepi var. <laughs> evet duyduğumuz o, o kepten var. <laughs> hepimizin gösterişli ve oldukça albenisi yüksek bir araç. Ve şöyle yan taraflardan size gösterdiğim zaman hem arkadan görünüşü hem ön taraftan görünüşü oldukça güzel bir şekilde görünüyor. Ee, az önce de söylemiş olduğum üzere aracımızın ölçeği 1.8 yani gerçek araçlarla boyutu 1.8 oranında küçültülmüş vaziyette. Aracın uzunluğu yaklaşık 51 veya 55 cm civarında. Ee, genişliği de 30-32 santim. İki teker arası da 36 santim. Yükseklikte 18 santim olması lazım. Yanlış bilgi vermeyelim. Aracımız hız odaklı olduğu için biraz daha yere yakın. Lastiklerimiz ve jantlarımız da buna göre tasarlanmış. Buna göre yapılmış bir araç. Aynı zamanda lastikler asfalt hız lastiğidir. 17 hex bağlantılara sahip. Hexlerimizde video yeni izleyecek arkadaşlarımız için Bizim model araçlarımızda lastiklerimiz bir tek vida ile bağlanır ve bu bir tek vidanın ortasında altıgen bir parça var. Bu altıgen parçanın çapına 17 mm olduğu için biz 17 onlara 17 hex diyoruz. Yani çokgen kenarlı. Bu şekilde bir sistem kullanılıyor. Lastikleri olsun, motoru olsun oldukça hızlı bir araç. Kilometre olarak da 80-90 km olarak bu şekilde yapıyor söylenilmiş araçların. Gördüğünüz üzere rengimiz turuncu, üzerinde kırmızı, kırmızı dedik, kırmızı yok. Görmüş olduğunuz üzere aracımız rengi turuncu, <laughs> kenarlarda kahverengi, Yok, kahverengi de yok. Ailen nereden çıktı ya? <laughs> evet, görmüş olduğunuz üzere aracımızın rengi turuncu, üzerinde de gri işlemelerle oldukça detaylı olarak görünüyor. Şimdi gelin hep beraber arabamızın detaylı olarak üzerindeki elektronik parçalar nelerdir? Motorumuz, ESC'miz, işte servomuz, kumandamız, pilimiz. Bunların size detaylı olarak anlatalım. Şimdi gelin hep beraber detaylı olarak arabamızın içine bakalım arkadaşlar aracımızın üzerinde 2S 4S destekli 2300 kava motorumuz mevcut. Aynı zamanda ESC'mizde 2S ve 4S destekli 120 amper orijinal Brains ESC'si mevcut. Pilimizde aynı şekilde DXF'nin 7000 mah 4S Lipo pilimiz mevcut. 60C bunun değeri de. Aynı zamanda üzerindeki servo da waterproof. Su geçirmez bir şekilde montajı yapılmış. Yüksek torklu bir servodur. Aracın direksiyon kabiliyetini yeter kadar sağlamış bulunmaktadır. Aracımızın ölçülerine gelecek olursak aracın ölçüleri uzunluğu 51 cm. Genişliği 31 cm. yükseklikte 13 cm. İki teker arası da 36 cm olarak belirtilmiştir. Ağırlığı da yaklaşık 3. 6 kilo yaklaşık 3.5 kilo civarı bir ağırlığı mevcut ve şasenin yerleştirilmesi oldukça stabil bir şekilde yapılmıştır. Fırçasız motor ve fırçasız ESC mevcuttur. Yapısı da oldukça verimli ve bakımı kolay bir şasedir. Üzerindeki hassas verici sayesinde kumandayla iletişim oldukça hızlıdır. Önde ve arkada bulunan tork çubukları sayesinde de aracımızın kabiliyeti biraz daha artar. Uzun dingil mesafesinin özellikleri de viraj dengelerinde daha kolay arabanın dönmesini sağlamaktadır. Aynı zamanda şase üzerinde de gerdirme rotları ve üst kollar hizalamanın oldukça kolay bir şekilde ayarlanması gözümüze çarpıyor. Arka kanattan dolayı yere basma kuvveti de olduğu söyleniyor. Bu da hızlı giden araçlarda genelde arka kısımlarda yere daha iyi basmasını sağlıyor. Anlatmak istediğimiz özelliklerin hepsini kısaca size göstermiş olduk. Aracımızı gördüğünüz üzere oldukça temiz, pırıl pırıl, oldukça sağlam, güzel bir şase. Tekrardan Alihan kardeşime hayırlı olsun diyoruz. Evet arkadaşlar, Kısacası size Kyosho Inferno GT2 V modelini anlatmış bulunuyoruz. Aracımız oldukça güzel, stabil bir şahsiye sahip ve Kyosho'nun önceki bu tarz şaselerinden bilindiği üzere birçok arkadaşımız Kyosho markasının şasenin stabilitesini çok iyi olduğunu söylüyor ve hız konusunda da oldukça iyidir. Önceki modellerde aynı şekilde gerek ölçüleri olsun gerek boyutları olsun oldukça güzel bir araç olduğunu söyleyebiliriz. Fiyatı konusunda da şu an tabi güncel kurda sürekli değiştiği için çok fiyat veremeyeceğiz ama 12, 13, 14 bin TL bandında fiyatlar değişiyor. Tabi bu her an yüksel edebilir, düşebilir. Bu konuda çok net bir şey söyleyemeyeceğiz. sizlerde de umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz araçlar almak isterseniz bizimle de iletişimine geçebilirsiniz. İnternet üzerinden de alabilirsiniz. Ama artık bu tarz araçları yurt dışından getirme oranı çok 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 bitti. Hatta sıfıra indi. Çünkü 150 euro üzerindeki kalan araçlar veya parçalar gümrükte takılacağı için bireysel getirilen parçalar gümrükten geçiremeyeceksiniz. Ve sizden vergi beyanlaması, işte vergi numarası, dükkan vesaire, ithalatçı belgesi bu tarz belgeler isteneceği için bunları karşılayamayacağınız için araçlarınız gümrükte takılıp kalabilir ve paranızı büyük ihtimal alamayabilirsiniz eğer sigortalı bir paket seçmediyseniz. O yüzden bu tarz araçları almak için yurt içinden arkadaşlardan destek alırsanız sizin için daha iyi olur veya hobi mağazalarına yönlendirirseniz, hobi mağazalarından almaya çalışırsanız daha iyi olur. Hem görmüş olursunuz hem de ekstra ekstra bir sürpriz karşınıza çıkmamış olur. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Aynı zamanda Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. thank <laughs> you